Yağmur, küçük kasabanın dar sokaklarına sabaha karşı usulca düşüyordu. Çatıların tenekelerine çarpan damlaların çıkardığı ses, sanki uyuyan herkesin kalbinde gizli bir ağıt gibiydi. Kasabanın dışında, ormanın kıyısında, tek başına duran eski bir ahşap ev vardı. Bu ev, yıllardır sessizliğiyle ve gölgesinde sakladığı sırlarla anılırdı. İşte bu evde yaşayan kişi Defne'ydi. Otuzlu yaşlarının başında, derin bakışlı, içine kapanık bir kadındı. Çocukluğundan beri bu evde yaşamış, annesi ve babasının ani kaybının ardından tamamen yalnız kalmıştı. Kasaba halkı ona hep saygıyla yaklaşır, fakat içten içe onun tuhaf olduğuna inanırlardı. Çünkü Defne, geceleri sık sık ormana gider, uzun saatler boyunca kaybolur ve sabah olduğunda eve dönerdi. Kimse onun ne yaptığını bilmiyordu. Bir gün kasabaya İstanbul'dan genç bir gazeteci geldi, Mert. Şehirdeki yoğun temposundan sıkılmış, bir süre dinlenmek ve farklı hikayeler yazmak için kasabayı seçmişti. Mert, kasabanın kıyısında yaşayan bu gizemli kadının hikayesini duyduğunda hemen ilgisini çekti. Gazetecilik içgüdüsüyle değil, insan merakıyla onu tanımak istedi. Yağmurlu bir sabah, Defne'yi pazar yerinde gördü. Elinde küçük bir sepette taze ekmek alıyordu. Yanına yaklaşıp selam verdi, "Günaydın. Ben yeni geldim bu kasabaya. Adım Mert. Siz de burada mı yaşıyorsunuz?" Defne bakışlarını kaldırdı. Gözleri koyu bir deniz gibiydi, derin, sakin ama içinde fırtına gizleyen. Hafifçe gülümsedi, "Burada doğdum, burada yaşıyorum." Kısa bir sessizlik oldu. Defne konuşmayı pek seven biri değildi ama Mert'in ısrarcı, samimi tavrı sayesinde aralarında yavaş yavaş bir bağ kurulmaya başladı. Günler geçtikçe Mert, Defne'nin evine gitmeye, onunla sohbet etmeye başladı. Evin içi çok eskiydi ama tertemizdi. Raflarda eski kitaplar, annesinden kalma porselenler, babasının eski fotoğraf makinesi duruyordu. Fakat evin en dikkat çekici yanı, salondaki büyük sandıktı. Defne, sandığın üstüne beyaz bir örtü sermişti ve asla açılmasına izin vermiyordu. Bir akşam Mert, cesaretini toplayıp sordu, "O sandığın içinde ne var?" Defne bir an yüzünü buruşturdu. Sonra gözleri uzaklara daldı.
Geçmiş, dedi kısaca. Daha fazla açıklama yapmadı. Mert, onun geçmişinde çok ağır bir şeyler olduğunu hissetti. Günler birbirini kovaladı. Defne'nin içine kapanıklığının ardında aslında büyük bir sır sakladığını anladıkça Mert'in merakı büyüyordu. Ta ki bir geceye kadar. Kasabada elektrikler kesilmişti. Mert, Defne'nin evine gittiğinde onu sandığın başında ağlarken buldu. Titreyen elleriyle sandığı açmıştı. İçinde sararmış mektuplar, eski defterler ve kan lekesi olan bir çocuk elbisesi vardı. Mert, sessizce yanına oturdu. "Anlatmak ister misin?" dedi. Defne'nin gözlerinden yaşlar aktı. "Benim bir kardeşim vardı, Kerem. Benden üç yaş küçüktü. Onu çok severdim. Ama bir gün, bir gün ormanda kayboldu. Saatlerce, günlerce arandı ama bulunamadı. O elbiseyi ormanda buldular, kanlıydı. Polis hiçbir şey bulamadı, dosya kapatıldı. O günden sonra ben bu evde kaldım. Her gece ormana gidiyorum, belki izini bulurum diye. Ama hala hiçbir şey bulamadım." Mert'in içi sızladı. O an anladı ki Defne'nin sessizliği aslında kocaman bir çığlıktı. Defne'nin hikayesini yazmaya karar verdi. Ama bu sıradan bir haber olmayacaktı. Onun acısını, yalnızlığını ve kasabanın bilmediği bu gerçeği kaleme aldı. Yazısını bir dergide yayınladığında ülke çapında büyük ses getirdi. Yetkililer dosyayı tekrar açtı. Yıllar sonra, yeni teknolojiler sayesinde ormanda bulunan bazı izler incelendi ve Kerem'in kayboluşuyla ilgili gerçek ortaya çıktı. O yıllarda kasabaya uğrayan bir yabancı suçluydu. Defne, gerçeği öğrendiğinde gözyaşlarıyla yıkıldı. Ama aynı zamanda kardeşinin ruhunun sonunda huzura kavuştuğunu hissetti. Mert, onun yanında kaldı, elini hiç bırakmadı. Ve yıllar sonra, Defne'nin sessiz çığlığı kasabanın diline değil, kalbine yazıldı. O artık gizemli kadın değil, kardeşine sadık abla olarak anılıyordu.